Evet. Abi Avusturya Macaristan kalemize saldırdı. Şimdi biz de bir bakalım kalemizi koruyabilecek miyiz? Kuşatma kampına saldır diyor. Savunmacılara yardım etmek için içeri gir. Hmm. Böyle devam et. Devam et. Müzakere talep et. Firar. Yok abi biz firar istemiyoruz. Bize saldırsınlar istiyoruz. Dışarı hücum diyor. Yok, onlar bize saldırsın abi. Dur bakalım. İçeride iyi askerimiz var. Onların da iyi askeri var ama. Dur bakalım. Aha bizim beyler de geliyor arkadaşlar. Kimler geliyor abi? Malkoçoğlu Hamza Bey birliğiyle geliyor. Malkoçoğlu Bali Bey'i çağırdık yardıma. Musa Bey'i çağırdık. Şahabettin Paşa'yı çağırdık. Saltuk Bey'i çağırdık. Saldır diyor. Evet abi, Toktamış Bey'i çağırdık. Saldır. Haydi ya Allah bismillah. Arkadaşlar çetin bir savaş olacak. Haydi aslanlarım benim. Evet abi. Okçularımız orada. Okçularımız nerede abi? Hepsi burada mı? Evet abi. Biz de şöyle. Doldurması uzun sürüyor. Askerlerim, iyi bir savunma yapın. Hadi bakayım. Aslanlarım benim. Koy koy koçlarım benim ya. Onlar bize gelemezler Allah'ın izniyle. Evet abi. Kaleleri, kalemiz iyi, güzel. Mancınıklarımız iyi ateş ediyor abi. Aslanlarım benim. Tırnova Kalesi'ni arkadaşlar koruyoruz. Akıncılarımız burada. Bu aşağıda hangi birliklerimiz var bizim ya?
Okçular.
Nerede lan bizim bu okçular? Ha, burada.
Askerler.
Nerede bunlar? Nerede? Onlar da orada.
Askerler.
Okçular nerede abi? Onlar da surlarda.
Yeniçeriler.
İçeriler.
Yeniçeriler nerede? Onlar da orada.
Okçular.
Evet, okçularımız dizilmiş abi. Tamam. Güzel abi. Okçu, okçuları hiç karıştırma abi. Okçular güzel. İşini görüyor abi. Bayağı bir zarar veriyoruz onlara. Güzel. Buradan şöyle bir öteki tarafa gidelim. Aslanlarım benim. Koçlarım. Gelin bakalım. Orada duruyorsunuz. Yeniçeriler burada abi. Güzel. Mancınıklar ateş ediyorlar. Aslanım benim. Koçum benim ya. Aha şuraya ateş edelim abi. Bir solak askerimiz gitti. Bayağı azaldılar abi. Vallahi huruç harekatı yapabiliriz ha. Abi bunlar var ya. Onlar iyi, iyi. Askerlerimizi öldürüyor arkadaşlar. Vallahi şey, solaklarımız, azaplarımız iyi harekete geçti. Bakın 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 geliyorlar oradan, görüyor musunuz? Ay yaklaşamadılar bile. Hasar verildi. Güzel. Aha, aha kuleyle geliyorlar. Vay uyanık. Allah! Aa! Adamın kim vurdu lan beni böyle? Oradaki okçular kim? Gelin bakayım lan, siz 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 neyin nesisiniz? Bunlar şeyler. İsmi ne? Buradaki yan o var. Ne oldu? Ha, düşman geriye püskürtüldü. Evet abi. Düşman geriye püskürtüldü. Güzel. Abi güzel. Zaferimizi kazandık. Akşamleyin. Şimdi abi huruç harekatı yapacağız.
Artık benim tutsağımsın. O iyi, güzel.
Enough. You win today.
Bunu da tutsak aldık abi. Bu da güzel.
Enough. You win today.
Bunu da aldık abi.
I give up. I give up. Stop. I yield.
Abi iyi tutsaklar aldık ha.
We are at your mercy.
Bunlar tamamen yenildi herhalde yoksa.
Enough. I choose to live to fight another day. I trust you will respect the custom of war.
Vay Hünyadi Yanoş. Bu da bizim şeyimiz oldu. Senin kelleni alacağım. Sizi ben idam edeyim de görün. Abi ordusu gitti. O ordu gitti, harbi, harbiden gitti ha. Abi Tirnova Kalesi'ne dön yok. Yerleşkeden çık. Abi saldırın. Malkoçoğlu Beyliğine bakayım kırk yedi. Kadının birliği. Saldır abi. Kaleden de çıktık abi. Geriye kalan birlikleri de abi halledelim. Aslanlarım benim. Hadi bakayım. Ya Allah, ya Allah, bismillah.
Yeniçeriler. Askerler. Hücum.
Lan topçular işlemeyin de.
Yeniçeriler. Askerler.
Abi dur hele, bizim okçu askerlerimiz nerede abi?
Askerler.
Bunlar da saldırsınlar.
Saldırı iyidir.
Hadi okçularım benim. Hadi. Hadi akıncılarım benim. Aslanlarım benim be. Koçlarım nasıl geliyorlar ya? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hadi. Hadi. Aslanlarım benim. Çok güzel. Abi bu karşıdaki orduyu iyi püskürttük. Şaka maka. Yeniçerileri devreye sokmadık abi. Akıncılar işi bitirdi. Akıncılar işi bitirdi abi.
Gel. Evet abi. Aslanlarım benim. Koçlarım, Muhammed gazilerim benim. Evet abi, tutsaklarımız. Oo, çok tutsağımız oldu ama bunları bir an evvel halletmemiz lazım. Yoksa haritada yavaş yürüyeceğiz. Hmm. Evet abi. Onu da hallettik. Oo, buradan büyük bir ordu geliyor arkadaşlar, görüyor musunuz? sekiz yüz doksan yedi kişilik. Saldıralım mı? Lan bizim ordu da gelmedi ki daha. Eyvah eyvah. Dur hele abi. Evet abi, üç yüz doksan dört. Askerimiz fazla mı? Abi burada bekleyelim. Tirnova Kalesi'nin burada bekleyelim abi. dört yüz kırk kişi olduk. Evet. Evet abi. Yavaş yavaş geliyorlar. Aha. Malkoçoğlu da bebeğimiz doğuyor.
It's been a while.
Saldırıya geçtiler abi. Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Ya Allah. Saldır bakalım. Ya hadi bakalım. Evet, abi. Şimdi Malkoçoğlu Bali Bey abi. Kaç askerimiz var bizim ya? Bunlar var ya. Malkoçoğlu Bali Bey. Dur bakalım, yüz on iki. Malkoçoğlu Bali Bey. Böyle şuna verelim abi. Şahabettin Paşa. Şahabettin Paşa'yı da Okçu Birlik seksen üç kişi var. Tamam, güzel. Şahabettin Paşa'yı da buraya verelim. Molla Hüsrev. Molla Hüsrev'i biz yanımıza alalım abi. Evliyanın duası lazım. Bu da kefere askerleri komutanlarından bir tanesi. Bul. Evet. Bu yeter. Şimdi okçular abi şöyle kırk kişi buraya yapalım. Piyadeler abi.
Atlı, atlı okçular. Askerler.
Bunlar da yarıdan yarıya şöyle. Okey.
Evet abi, bir de buraya biz esasında atlı okçu yapalım şöyle. Bu grupta bu yüksek. Buna da biz şeyi alalım. Karapençe Osman Bey'i şuraya alalım abi. otuzda böyle. Tamam mı? Evet, kafir ordusu karşıda.
Askerler.
Abi şunu şöyle yapalım abi.
Askerler.
Okçularımızı da şöyle dizelim abi arkasına.
Askerler.
Evet abi. Askerler. Siz şöyle gelin abi. Okçular. Siz de burada saklanın. Onların piyade birlikleri de orada ha. Siz de buraya gelin abi.
Askerler.
Ha, siz de bunların arkasına. Bunlar kim ya?
Askerler.
Ha, siz de bunların arkasına. İkili sıralı yapın böyle bakın. Tamam mı? Ya Allah bismillah. Hadi bakayım. Hadi aslanlar. Allah.
Askerler.
Abi bizim şey nerede ya? Lan neredesiniz?
Asker, askerler. Hücum!
Evet abi güzel. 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 Ya Allah. Hadi bakayım. Kaçmayın lan. Abi birlikleri de iyi ya bunların ha. Şaka.
Askerler. Asker, askerler.
Şimdi abi bunlar da abi.
Hücum!
Abi okçu askerlerimiz nerede bizim? Yok abi o değildi ya.
Askerler.
Yedinci kol oldu. Ha, yedinci askerler.
Atlı okçular.
Hadi bakayım ya Allah.
Saldırın yiğitler.
Aha. Buraya saldırmamız lazım abi.
Askerler. Okçular. Askerler. Hücum! Askerler. Yeniçeriler.
Hücum!
Haydi aslanlarım. Hadi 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 Yeniçerilerim, hadi koşturun. Ya Allah hadi. Buma geçti abi onlar da vallahi. Ah vallahi iyi ok yiyorum ha. Lan yürü lan yürü lan yürü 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 lan, ben var ya öleceğim ben. Hadi in aslanlarım hadi.
Askerler! As askerler! Hücum!
Hadi in Yeniçerilerim, hadi in aslanlarım hadi. Abi yaralandım gitti. Neyse. Malkoçoğlu Ahmet Bey'i takip edelim abi. Yapacak bir şey yok. Kurtçu Doğan abi. Hadi aslanım benim. Hadi. Abi savaş çetin geçiyor. Savaş çetin geçiyor. Peki karaktere bir götürmem. Pala Bey. Hadi aslanım benim. Evet abi. Abi Pala Bey iyi dalıyor. Macar okçuları görüyor musunuz arkadaşlar? Malkoçoğlu Ahmet Bey. Malkoçoğlu Ahmet Bey birisini haşladı. Bu da gitti. Oruç Bey. Oruç Bey'e bakalım abi. Oruç Bey ne yapıyor? Oruç Bey ok sallıyor abi. Abdurrahman Gazi. Aslanım benim hadi. Oo abi büyük baltasıyla saldırıyor bu da. Ama yendik. Elhamdülillah. He? Aslanlarım benim ya. Abi büyük bir zafer kazandık. Evet abi. Abdurrahman Gazi'yi görüyor musunuz?
Karapençe Osman Bey. Evet abi, geriye kalan Macar askerlerini kovalıyorlar. Kazandık abi. Evet. otuz tane şehidimiz var arkadaşlar. Toplam yetmiş bir şehit. Sen de benim tutsağımsın.
Enough. I am your I give up.
Seni de tutsak aldık.
I give up. Enough.
Salmayacağım.
I should stop.
Hepinizin kellesini vuracağım şimdi.
I yield.
I give up. I give up.
Seni de vuracağım. Acımayacağım.
I give up.
Abi iyi.
I give up. I give up.
İyi. Abi
Enough. I am enough. Enough.
tutsak aldık.
Enough. Enough.
Evet abi, beş yüz altmış altı tutsak var. <clears throat> Bunları satabilirsek iyi olur ha. Bir sürü de eşya geldi şimdi. Abi bu eşyaları da alalım. Evet şimdi abi Sofya'ya gidelim. Cevher Hatun ile ilişkin üç artarak seksen dört seviyesine yükseldi. İyi, güzel. Of, yüz doksan dört yaralım var ya. Yapacak bir şey yok. Abi. Geliyor mu daha asker? Yok, daha bir şey gelmiyor. Eflak yukarıda, oradan geliyorlar zaten de. Abi Sofya'ya gidelim bir. Şu şeyleri alalım. Burada bir ne çıktı lan? Görev çıktı burada bize ama eğitim fazla yük. Tamam kardeşim ki ordumuz da yükseliyor, görüyor musunuz? Bütün şeyler geliyor, komutanlar geliyor yavaş yavaş. Birliğimize katılıyorlar. Akıncı beyleri hepsi. Evrenosoğlu Ali Bey falan da geliyor. Gir abi. Gir içeriye. Ha. Han bölgesine git abi. Tutsakları şunu aç bakalım. Tutsaklar.
Abi görüyorsunuz. Bu da başka o komutanlara bakar mısınız abi? Abi bu komutanların hepsinin kellesini vuracağım. Hiçbirine acımayacağım. Evet. Tutsakların fidyesini al. Tamam, onları sattık zaten. elli iki bin lira para veriyor. İyi para ama abi biz geçelim şöyle. Bayağı da yaralı askerim var. Evet abi. Beni Zilal Takir. Abi bunların hepsinin kellesini vuralım he. Vuralım mı? Vuralım abi. Gel bakalım. Evet. Birinci kelle gitti. Acıma yok abi. Bitti. Biz acıdıkça üzerimize geliyorsunuz. Vur abi. Şimdi bunları yapmazsak abi bu sefer devam şey üretecekler. Komutanlar, asker falan gene birliklerine geçecekler. Dünyada Yanoş, Lazar. Oh abi bunlar kralları. Sigismund. Abi bunları tutalım. Bunları zindana atacağım. Vur abi. Vur kelleyi vur. Yıldırım. Bak bu da Türk. Görüyor musun? Dur abi, ihanet edenin sonu kelle. Vur abi. Seni de vur abi kelleni. İyi düşman sahibi olduk ama. Tamam. Tamam. Sen de gittin. Sizin üçünüz kalın bakayım. Sizler krallarsınız. Sizi başka türlü şey yapacağız. Neyse. Bu kadar yeter.